yoksa o gözler mi alevden Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu Pervane olan kendini gizler mi alevden Seni istedin onda? Ne olan kendini gizler bir alevden Seni istedin ondan Bu gönül zorla tutuştu Gün senden ışık alsa da bir rengi bürünse Ay secde edip çehrene yerler nazarından Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görürsün Her şey serinip kayboluyorken nazarından Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm hazı verince İçimdeki azgın devi rüzgarlara attım Gözlerle günah işlemeyin zevk İçimdeki azgın devi rüzgarlar attı gözlerle günah işlemenin zevkini tatt gözler ki birer parçasıdır sen değil gözler ki Şanlı silahınla gönül